Takipçilerim, bugün Arçelik çamaşır makinesi çalışmıyor şikayetine geldik. Şimdi makinemizi açtık. Birinci programa getirdik. Başla tuşumuza bastık. Evet. Makinemiz suyunu almaya başladı. Videomuzu beğenerek, like atarak daha çok kullanıcı ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin gelmesi için bunu yapmanızı rica ediyorum. Bakın şu an suyumuzu aldık. Ama kazanda herhangi bir dönme işlemi yok gördüğünüz gibi. Şu an kazanımızın bakın arkasını söktük. Kayışımızın yerinden çıktığını görüyorsunuz. Bakın kayışımız şu an yerinden çıkmış. Şimdi makinemizi durduruyoruz. Şöyle makinemizi beklet tuşuna bastık. Durdurduk. Şimdi tek elle takması birazcık zor olacak ama deneyeceğim. İlk önce bir kısmını takıyorsunuz. Evet, bakın şimdi kayışımızı yerine taktık. Şimdi makinemizi durdurmuştuk. Tekrar çalışması için. Bakın makinemizin kazanı artık dönmeye çalıştı. Eğer bu kayış niye atar? Çok aşırı çamaşır atarsanız, aşırı yüklenirse ya da kayışın dişlerin herhangi bir kopma veya kayışın kendisinde herhangi bir kopma olursa ondan kaynaklı bu kayış atma işlemini yapar. Motor aşırı zorlandığı için kayış da bu şekilde atarak koruma amaçlı motorun daha çok zarar görmemesini sağlıyor. Bir nevi motoru koruyor yani. Çünkü bu şekilde zorlana zorlana çalışırsa zamanla motorumuza zarar vereceği için bu şekilde atarak ya da koparak bu işlemi sonlandırıyor. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını